Otobüs terminalleri insanlığın hancılık kültüründen gelen ve bugünümüze ulaşan sosyal yaşam alanlarıdır. Bu düsturla Yücel Başkanımızın da direktifleriyle şehrimizde bulunan tüm toplu taşıma ve otogar terminal alanlarımızı vizyona uygun, Yücel Yılmaz Başkanımızın vizyonuna uygun hale getirmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürmekteyiz.
Daha önceki terminal zaten yani affedersiniz çöplük gibiydi, kullanılmıyordu, hiçbir şey yoktu. Şu anda çok güzel oldu.
Terminalimiz çok güzel oldu. Büyükşehir'e çok teşekkür ederiz.
Çok harika olmuş, çok beğendik. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Çok güzel olmuş, çok memnun olduk bu şekilde oluşuna.
Yücel Başkanımıza, ondan sonra tüm vesile olan herkese Allah razı olsun. Yani çiçek gibi yaptılar her yere, cennet gibi yaptılar.
Belediyenin çalışmasını gerçekten takdirle karşılıyorum. İftihar ediyorum. Gerçekten de duygulanıyorum. Böyle güzel bir yerde layık bir garaj olmuş.